Fatih Sultan Mehmet merhum kırk dokuz yaşında vefat etti. yirmi bir yaşında İstanbul'u fethetti. Geldiği gün itibariyle altı yabancı dil bilen bir entelektüel. O dönemin en iyi şairlerinden birisi ve mü- mükemmel bir mühendis. yirmi bir yaşındayken. Nasıl olduğunu merak ediyorum. Bunu da kendisiyle konuşacağım inşallah. Az kaldı. Geniş geniş. Ebu'l Vefa Hazretlerinin kapısına geldi. Elini öpmek istiyorum, duasına talibim dedi. İstanbul Vefa'da. Şimdi türbesi var, aynı yerde dergahı vardı. Çıkan çocuk tanıdı. Sultanım buyurun dedi. Hocamın elini öpmek istiyorum dedi. Çocuk içeri koştu. Sultan kapıda efendim, müsaade istiyor. Dua isteyecekmiş. Ebu'l Vefa cevap gönderdi. Müsait değiliz, görüşemeyiz, dönsünler. Dedi ki Fatih merhum, gördün mü Lala, Bizans'ın aşılmaz denilen surlarını aştık, bir tahta kapıdan geçemiyoruz. Bu kapıdan gel olmadan geçilmez. Rızasız bahçenin gülü derilmez. E buraya orduyla da gelinmez. Çaresiz döneceğiz. Döndü. Çocuk içeri gitti. Fatih döndü diyecek ve ağladı diyecek. Ne görsün? Ebu'l Vefa Hazretleri ağlıyor. Dayanamadı. Sordu. Efendim üzüldünüz. E o da üzüldü. Kapıya kadar gelmişken neden kabul buyurmadınız? Cevap şu. Evlat, o gaza askeri, biz dua askeriyiz. Bu kavramın ne demek olduğunu biliyor muyuz? Bilmenizi beklemem. Şimdi anlayabilirsiniz kolaylıkla. Gaza askeri, dua askeri şu demek. Ebu'l Vefa Hazretleri diyor ki yani, o orada lazım, biz burada. Gelir de bu sohbetin tadını alırsa devlet gözünden düşer. O sebeple ayrılık olmayan yere randevu verdik dedi. Görüşmeyi erteledi. Ayrılık olmayan yere.